Bu dersimizde maksimum minimum problemlerini göreceğiz. 2021 AYT'de bir soru bekliyoruz bu konuyla ilgili. Şimdi kurallarımız ne? Öncelikle birden fazla değişken verilecek. X ve Y tarzı değişkenler verilecek. O değişkenleri 1'e indiriyoruz ve X cinsinde yazmaya çalışıyoruz. İkincisi türevini sıfıra eşitliyoruz. Hangi fonksiyonun maksimum ya da minimum olmasını istiyorsa onun türevini sıfıra eşitliyoruz. Üçüncüsü de bulduğumuz x'i türevini aldığımız fonksiyonda yerine yazıyoruz ve sonucumuza ulaşıyoruz. Şimdi gereken örneklerimize başlayalım. Ondan sonra da konumuzu anlamaya çalışalım. Birinci soru. X ve Y birer reel sayı ve x artı y eşittir 12 olduğuna göre x çarpı y çarpımının değeri en çok kaçtır diyor. En çok kelimesinden bu sorunun bir maksimum minimum sorusu olduğunu anlayabiliriz arkadaşlar. Bu sorumuz bir maksimum minimum problemidir. Peki iki tane değişkenimiz verilmiş ve bunu bir değişkene yani x'e indirmemiz gerekiyor. Şöyle bir şey yapalım isterseniz. Y'yi x cinsinden yazmaya çalışalım. Y eşittir 12 eksi x yazmış olalım. Peki hemen başlıyoruz. X çarpı y gördüğümüz yere de 12 eksi x yazalım. Şimdi bunun en çok olmasını istiyor. X'i içeri dağıtalım. 12x eksi x kare. Şimdi bunun en çok olması için bunun türevini aldığımızda 0 olması gerekiyor. O zaman 12 eksi 2x'in 0 olması için x'in ne olması gerekiyor? 6. Peki hocam bu 6'yı nerede yazacağız? 6'yı türevini aldığımız fonksiyonda yani burada yazacağız. Yani 12 çarpı 6 eksi 6'nın karesi 72 eksi 36'dan sonucumuzu 36 olarak bulmuş oluruz. Yani cevabımız A seçeneğidir. İkinci soru. X ve Y birer pozitif reel sayı ve 2x artı 3y eşittir 12 olduğuna göre x kare çarpı y ifadesinin en büyük değeri nedir diyor. Gördüğünüz gibi yine iki bilinmeyenle bir ifademiz var. Onu x'e indirgememiz gerekiyor. Hemen kalemimizi hazırlayalım şimdi. Arkadaşlar 2x artı 3y'nin 12 olduğunu biliyoruz ve aynı zamanda buradan y'yi yalnız bırakırsak 3y eşittir 12 eksi 2x yani y eşittir 12 eksi 2x bölü 3 olduğunu buluruz. Peki bunu nerede yazacağız? Bunu x kare çarpı y'de yazacağız. X kare çarpı y gördüğümüz yere 12 eksi 2x bölü 3 yazacağız. Ve bunun maksimum olmasını istiyorsa türevini alıp sıfıra eşitlememiz gerekiyor. Öncelikle x kare içeri dağıtırsak 12x kare eksi 2x küp bölü 3 olacak. Şimdi bu ifadenin türevini alalım ve sıfıra eşitleyelim. Türevini alırsak 24x eksi 6x kare bölü 3 eşittir 0 olacak. Artık bu denklemi çok rahat bir şekilde çözebiliriz. 6x parantezini alırsam 4 eksi x olacak. Bunu da 0 eşitlersem x'i buradan 4 olarak buluruz. 0 da çıkıyor ama 0 alamıyoruz zaten. X ve y birer pozitif reel sayı dediği için. Şimdi x'in 4 olduğunu bulduk. Peki x'i nerede yazacağız? Neyi soruyordu? X kare çarpı y'yi soruyordu ve biz daha sonra bunu y gördüğümüz yere 12 eksi 2x bölü 3 yazdığımız için şu ifadenin maksimum değerini soruyordu. Daha sonra bunun türevini almıştık. O zaman burada x gördüğümüz yere 4 yazarsak 4'ün karesi 16 çarpı 12 eksi 2 çarpı 4 8 bölü 3 yazarsak buradan bir 4 gelirse 64 bölü 3 olarak bulunmuş olur. Doğru cevabımız D seçeneğidir ikinci soruda. Şimdi geçelim üçüncü sorumuza. Yukarıda verilen dikdörtgenin alanı en çok kaç birim karedir? En çok kelimesi yine bu sorunun bir maksimum minimum problemi olduğunun işareti. Türevini alıp sıfıra eşitleyeceğiz tabii ki. Ama dikdörtgenin alanının türevini alacağız. Peki dikdörtgenin alanı neydi? Kısa kenar çarpı uzun kenar. O zaman burada x artı 2 ile 12 eksi x'i çarpacağız ve çarpımın türevini ya da dağıttıktan sonraki türevi alıp sıfıra eşitleyeceğiz. Çarpımın türevi belki bir tık zor olabilir ama dağıtırken de zaman kaybederiz. O zaman çarpımın türevini uygulayalım. Birincinin türevi x artı 2'nin türevi 1 çarpı ikincinin aynısı artı diyelim. İkincinin türevi eksi 1'dir çarpı birincinin aynısı. Bu ifadeyi sıfıra eşitleyeceğiz ve x'i bulacağız. Hemen devam edelim. 12 eksi x eksi x eksi 2 eşittir sıfırdan 10 eşittir 2x'ten x'i 5 olarak bulmuş olduk. Peki bu 5'i nerede yazacağız? Türevini aldığım fonksiyonda. Yani şu fonksiyonda. Hemen yazalım x yerine 5. 5 2 daha 7 yapar. 12'den 5'i çıkarırsak 7. 7 çarpı 7 49 olarak bulmuş oluruz. Doğru cevabımız C seçeneğidir bu soruda. Evet, dördüncü sorumuz. AD uzunluğu 12 eksi x birim, BC uzunluğu 4x birim. Yukarıda verilenlere göre tabanımız 4x, yüksekliğimiz 12 eksi x bu arada. Yukarıda verilenlere göre ABC üçgenin alanı en çok kaç birim karedir? Alan bulurken taban çarpı yükseklik bölü 2 yapıyoruz. O zaman 4x çarpı 12 eksi x bölü 2 bizim alanımızdır. Şimdi sadeleştirelim, biraz daha kolaylaşsın. 2x çarpı 12 eksi x olacaktır. Bunu da içeri dağıtırsak 24x eksi 2x kare olacaktır. Şimdi bizden alanın en çok olmasını istiyordu. O zaman alan fonksiyonunun türevini alıp sıfıra eşitleyeceğiz. Bu durumda 24 eksi 4x'imiz 0 olursa x eşittir 6 olacaktır. Peki bu 6'yı nerede yazacağız? Türevini aldığım fonksiyonda. Yani burada yazacağız. O zaman 24 çarpı 6 eksi 2 çarpı 6'nın karesi 144 eksi 72'den sonucumuz 72 olarak bulunmuş olur. Doğru cevabımız E seçeneğidir bu soruda.
Geçelim 5. sorumuza. X kare eksi mx artı 2m eksi 8 eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. Buna göre x1'in karesi artı x2'nin karesi ifadesinin en küçük değeri kaçtır? En küçük kelimesi yine bize bu sorunun bir maksimum minimum sorusu olduğunun işaretidir. Şimdi x1'in karesi artı x2'nin karesi çarpanlara ayırmadan biliyoruz ki x1 artı x2'nin parantez karesi eksi 2x1 çarpı x2 olduğunu zaten biliyorsunuz. Kökler toplamının formülü neydi? Eksi b bölü a, yani x'in yanındakinin eksilisi bölü baş katsayımız. Kökler toplamı eksi b bölü a'dan m çıkar karesi. Eksi 2 çarpı kökler çarpımı c bölü a, yani sabit sayımız. Bu da 2m eksi 8'dir. Şimdi bu ifadeyi biraz toparlayalım. M kare eksi 4m artı 16. Bunun en küçük değeri sorulduğuna göre türevini alıp sıfıra eşitleyeceğiz. 2m eksi 4'ün 0 olduğunu biliyorsak buradan m'nin 2 olduğunu bulmuş oluruz. Peki bu 2'yi nerede yazacağız? Türevini aldığım fonksiyonda, yani şurada yazacağız. 2'nin karesi eksi 4 çarpı 2 artı 16. Hesaplayalım. 4 eksi 8 artı 16. Eksi 4 16 daha 12 olarak bulmuş oluruz. Doğru cevabımız C seçeneğidir bu soruda. Altıncı sorudayız. Yukarıda 2x artı 3y eşittir 24 doğrusunun grafiği verilmiştir. İki bilinmeyenli bir ifade olduğuna dikkat edin. Bunu x'e indireceğiz. Bir bilinmeyene indireceğiz. Daha sonra türevini alıp sıfıra eşitleyeceğiz. Kurallar belli. L noktası birinci bölgede olduğuna göre OKLM dikdörtgenin alanı en çok kaç birim karedir diyor arkadaşlar. Şimdi en çok kelimesi yine bu sorunun bir maksimum minimum sorusu olduğunun işareti. L noktasının koordinatlarına x virgül y dersek a virgül b de diyebiliriz. Hiç fark etmez. O zaman şurası x, şurası y olacaktır. Peki bizden neyi soruyor? Bizden x çarpı y soruyor. X çarpı y'nin maksimum olmasını istiyor. Peki y'in x cinsinden bulabilir miyiz? İmkanımız var mı? Var. Mesela şu 2x'e atarsak 3y ise diyelim. 3y eşittir 24 eksi 2x'ten her iki tarafı 3'e böldüğümüzde y eşittir 24 eksi 2x bölü 3 olacaktır. Y gördüğümüz yere 24 eksi 2x bölü 3 yazalım ve aynı zamanda o x'i dağıtalım, toparlayalım. 24x eksi 2x kare bölü 3. Bunun maksimum olmasını istiyorsa bunun türevini alıp sıfıra eşlememiz gerekiyor. Hemen alalım türevi. 24 eksi 4x bölü 3 eşittir 0. İçler dışlardan 4x eşittir 24. X buradan 6 olarak bulunmuş olur. Peki bu 6'yı nerede yazıyoruz? Türevini aldığımız fonksiyonda. 24 çarpı 6 eksi 2 çarpı 6'nın karesi bölü 3. Şöyle hızlı bir şekilde işlem yapalım. 144 eksi 72 72 yapar. 72 de 3'e bölersek 24 yapar. Tekrar ediyorum. 144 eksi 36 çarpı 2 72. 72 bölü 3 de 24. Doğru cevabımız D seçeneğidir bu soruda.
Evet. 7. sorumuz yarıçapı 8 birim olan çeyrek çemberin içerisine çizilen en büyük alanlı dikdörtgenin alanı kaç birim karedir diyor. Yarıçapı 8 birim olan bir çeyrek çember çizelim. Şuraya 8, buraya da 8 diyebiliriz. Burası da merkez olsun. Yarıçapı 8 birim. İçerisine çizilen en büyük alanı dikdörtgen diyor. Dikdörtgenimizi farklı bir renkle çizmiş olalım. Bizden şu dikdörtgenin alanını istiyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu soruda ne yapacağız? Yarıçapın 8 olduğunu biliyoruz. Buraya 8 diyelim. Buraya x diyelim. Burada y diyelim. Netice itibariyle bizden x çarpı y'yi soruyor. Ve bu arada biz x kare artı y karenin Pisagor bağıntısından 64 olduğunu biliyoruz. Buradan y kareyi yalnız bırakırsak 64 eksi x kare olacaktır. Ve y de karekök içerisinde 64 eksi x kare olacaktır. Şimdi x çarpı y istiyordu. Y gördüğümüz yere 64 eksi x kare yazıp daha sonra x'i içeri alırsak x kare olarak 64 x kare eksi x üzeri 4 olacaktır. Bunun maksimum yani en büyük alanlı olmasını istiyor. O zaman türevini alıp sıfıra eşitlememiz gerekiyor. Peki köklü sayılarda, daha doğrusu derecesi 2 olduğunda köklü sayılarda derecesi 2 olduğunda dikkat et. Özellikle vurguluyorum. Kısa yolumuz neydi türevde? İçinin türevi 128x eksi 4x küp bölü 2 tane aynısından diyorduk. Konu anlatımlarına bakarsınız. 64x kare eksi x üzeri 4 eşittir 0 olacak. Bu durumda rasyonel ifadenin 0 olması için pay kısmının 0 olması gerekiyor. O zaman pay kısmını 4x parantezine alırsam 128 4'e böldüğümüzde 32 eksi 4x aldık. Ne kaldı orada? X kare kaldı, eşittir 0. Bu durumda sonucun 0 olması için x karenin 32 olması gerekiyor. Madem ki x kare 32'dir, x de buradan 4 kök 2 olarak bulunmuş olur. X'i bulduk. Peki bu x'i nerede yazacağız? Türevini aldığımız fonksiyonda. O zaman kare kökünün içerisinde 64 çarpı x kare yani 16 kere 2 32 diyebiliriz. Eksi 4 kök 2'nin karesi kaçtır? 4. kuvveti kaçtır? 4 üzeri 4. 256 çarpı 2'dir. 256 çarpı 4'tür daha doğrusu. 4'ün 4. kuvveti 256, kök 2'nin 4. kuvveti 16, o da 4 diye çıkar. İsterseniz tabii ki buradan bulabiliriz ama şöyle yapsak daha kısa olacak sanki. Oradan siz devam edersiniz. Ben x'i 4 kök 2 olarak bulduğuma göre y de 4 kök 2 olmak zorunda. Çünkü ikizkenar üçgenlerde hatırlarsanız şunlar eşit olduğu zaman A, A, A kök 2 oluyordu. Madem ki burası 4 kök 2'dir. Zaten Pisagor bağıntısından da yapabilirsiniz. 64'ten 32'yi çıkarırsanız 32 olur. Karekökü 4 kök 2 olur. Hiç sıkıntı değil. Bu dikdörtgeni en başta ayarlarken eğer biz kare olarak düşünüp bir kenarı AA olsun, işte Hipotenüsü de 8 olsun diye düşünürsek a kare a kare şu a. 2 tane a kare eşittir 64, a kare eşittir 32, a eşittir 4 kök 2 olmalıdır diye düşünebilirdiniz ya da düşünebilirdik. En büyük dikdörtgen karedir. İşte bu kenarlar eşit olmalı diye düşünebilirdik ama türevin uygulaması olduğu için bu soru türevi mutlaka kullanmayı bilmemiz gerekiyordu. X'i 4 kök 2 olarak bulduk ve y'yi de 4 kök 2 olarak Pisagor bağıntısından bulduktan sonra çarptığımızda zaten sonucumuz 32 olarak bulunmuş olur arkadaşlar. Evet, 8 numaralı soru aslında bir önceki sorulardan birine çok benziyor. Hemen bakalım. Şimdi yine grafik üzerindeki şu noktaya x virgül y dersek şurası x, şurası da y olacaktır. Şuraya da y diyebiliriz. Bu arada L noktası 12 olduğuna göre orijine kadar, orijinden L noktasına kadarki uzunluğun 12 birim olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla burası da 12 eksi x olacaktır. Bizden KLMN dikdörtgenin alanı en fazla dediğine göre demek ki y çarpı 12 eksi x'i bizden istemektedir. Burada yine 2 bilinmeyen var. O zaman y gördüğümüz yere gördüğünüz gibi 2x kare yazabiliyoruz arkadaşlar. O zaman 2x kare çarpı 12 eksi x. Bunu biraz düzeltelim. 24x kare eksi 2x üzeri 3 olarak düzeltebiliriz ki bunun en fazla olması için türevini aldığımda 0 olması gerekiyor. 48x eksi 6x karenin 0 olması için 6x parantezini alırsam 8 eksi x olacaktır ve buradan x'i 8 olarak bulmuş olacağım ki buradan x'i 0 olarak zaten kabul edemiyoruz. Peki x'i 8 olarak bulduk. Bunu nerede yazacağız hocam? Türevini aldığım fonksiyonda. Aynı rengi seçtik. Türevini aldığım fonksiyonda yazacağım. Yani şurada. Hemen x gördüğüm yere 8 yazıyorum. 24 çarpı 8'in karesi eksi 2 çarpı 8'in küpü. Burada 2 çarpı 8'in karesi parantezini alırsam sol tarafta 12 kalacak. Burada da 8 kalacak. O zaman 2 çarpı 64 çarpı 4 olacaktır. 2 kere 64 128. 128 çarpı 4 de kaç ediyor? 512 mi? 512 olması gerekiyor doğru cevabım. Evet. Ya da şurada yazabilir miydik? Evet. Şurada da x gördüğümüz yere ya da şurada x gördüğümüz yere yazsaydık oradan da sonuca gidebilirdik. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Evet. 9. sorumuz x tane ürünün toplam maliyet fiyatı x kare artı 12x artı 96 lira ve birim başına satış fiyatı 96 eksi x liradır. Maksimum karın elde edilmesi için bir birim ürün kaç liraya satılmalıdır diyor. Bir birimin başına satış fiyatı 96 eksi x olduğuna göre demek ki benden 96 eksi x'i istemektedir. Şimdi kar neydi kar? Kar eşittir satış eksi alıştı. Satış neydi? X tane üründü. Tanesi 96 eksi x'ti. Alış neydi? Yani maliyet neydi? X kare artı 12x artı 96 idi. Bu ifadenin maksimum olması gerektiğine göre türevini alıp sıfıra eşitleyeceğim ama önce bir düzelteyim şunu.
Şimdi bir eksi x karemiz var. Bir de eksi x kare daha eksi x, eksi 2x karemiz gelecek. Buradan bir 96x var. Buradan da bir eksi 12x var. 84x'imiz gelecek. Bir de sabit sayı olarak da sadece eksi 96'yı görüyorum. Bunun türevini alıp sıfıra eşitleyeceğiz. Kontrol edelim. Eksi x kare, eksi x kare daha eksi 2x kare, 96x eksi 12x, 84x, bir de eksi 96. Tamam. Türevini alalım. Eksi 4x artı 84'ün 0 olması için x'in buradan 21 olması gerekir. Şimdi bizden ne istiyordu? 96 eksi x istiyordu. Hemen x gördüğüm yere 21 yazarsam 96 eksi 21'den kaç ediyor? 75 ediyor. Doğru cevabımız E seçeneğidir bu soruda. 10. sorudayız. Yanda çizimi verilen bir ofisin çevresi 24 metredir. Kayıt biriminin alanının en büyük olması için x kaç santimetre olmalıdır diyor. Şimdi şuraya 2x yazabiliriz. Şurası 3x olduğuna göre buraya 3x yazabiliriz. Şuraya y dersek şurası komple x artı y olacağına göre buraya da x artı y diyebiliriz. Şimdi kayıt ofisin çevresi 24'tür. Şimdi çevreye bir bakalım. Çevreyi nasıl yapalım? Tek tek toplayacağız mı? Önce x'leri toplayalım. X, 3x, 4x, 5x, 6x, 7x, 10x ve 12x. Artı diyelim. Y'lerden kaç tane var? 1 burada. Bir tane de burada var. Artı 2y. Bunun 24 olması gerekiyor. İki parantezini alırsam 6x artı y'nin 24 olması için 6x artı y'nin 12 olması gerekir. Bu kalsın. Peki ne diyorduk? Kayıt biriminin alanının en büyük. Kayıt birimi şurası. Bir kenarı x artı y. Diğer kenarı da 2x. Bunun maksimum olmasını istiyor. Şimdi y gördüğümüz yere bu denklemden 12 eksi 6x yazabiliriz. O zaman x artı y gördüğümüz yere 12 eksi 6x yazalım. Bir de 2x ile çarpalım. Biraz toparlayalım. 2x çarpı eksi 5x artı 12. Herhangi bir işlem hatası yapmadıysak budur. Biraz dağıtalım içeriye. Eksi 10x kare artı 24x türevini alıp 0 eşitleyeceğiz. Hemen türevini alalım. Eksi 20x artı 24 eşittir 0'dan. X eşittir 24 bölü 20. 4'e bölersek 6 bölü 5. Bu kalsın. Zaten x'i soruyormuş bu arada. Doğru cevabımız 6 bölü 5'tir. Kayıt ofisinin alanını soruyor diye düşündüm ama sadece x'i soruyormuş. Herhalde bir problem yok. Çevresi 24 demişti zaten. Oradan 12x artı 2'ye 24 oldu. 6x artı y 12 oldu. Y'yi yalnız bıraktık. Y'yi yalnız bırakınca 12 eksi 6x oldu. İki bilinmeyenle uğraşmıyoruz. Daha sonra ne diyordu? Kayıt ofisinin alanının en büyük olması. Kayıt birimi x artı y çarpı 2x'ti. Y gördüğüm yere 12 eksi 6x yazdım. Ve tabi dışarıda 2x var. 2x çarpı eksi 5x artı 12 oldu. Türevini almadan önce dağıttık. Eksi 10x kare artı 24x oldu. Sonrasında türevini alıp 0 eşlediğimizde x'i 6 bölü 5 olarak bulmuş olduk bu soruda.
Evet, 11. sorumuz. Fx eşittir x kare eksi 3x artı 8 parabolü üzerinde olan bir noktanın koordinatları toplamını alabileceği en küçük değer nedir? Herhangi bir parabolün üzerindeki bir noktanın koordinatları toplamının en küçük olmasını, yani minimum olmasını istiyor. Şimdi biz y gördüğümüz yere burada yine fx'in y olduğunu biliyoruz. X kare eksi 3x artı 8 diyebiliriz. Ya da siz herhangi bir a virgül b noktası seçersiniz. A artı b'yi soruyor dersiniz. Ve a yazdığımızda son neticede b oluştuğuna göre b de a'nın karesi eksi 3a artı 8'dir diye düşünüp devam edebilirsiniz. Hiç fark etmez. Evet, x kare eksi 2x artı 8 bunun minimum olması için türevini alıp 0'a eşitlemem gerekiyor. 2x eksi 2 0 ise buradan x eşittir 1 olur. Hocam bu 1'i nerede yazacağız? Türevini aldığım fonksiyonda tabii ki. Hemen 1 yazalım. 1 eksi 2 artı 18. Gördüğünüz gibi 8 düzeltiyorum. Gördüğünüz gibi sonucumuz 7 olarak bulunmuş olur. Yani D seçeneğidir. Evet. Testimizin son sorusu. ABC'de bir dikdörtgen AB kenarı 6. Şuraya 6 yazalım. BC kenarı 4. Sağa ve sola, yukarı ve aşağı oklar var. Eylül bir bilgisayar programı yardımı ile ABCD noktalarını işaretleyip ABCD dikdörtgenini oluşturuyor. Ardından B ve C noktalarını sağ ile x birim sağ, daha doğrusu pembe tuş ile x birim sağ, D ve C noktalarını sarı tuş ile y birim aşağı öteleyerek AB üssü, C üssü, D üssünün dikdörtgeni oluşturuyor. X artı 4 olduğu bilindiğine göre AB üssü, C üssü, D üssü en çok kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar baştan bir alalım. Pembe tuş x birim sağa diyordu. Zaten 6 birimlik bir uzunluğumuz var. 6 artı x kadar uzun kenarımız olacak. Zaten bizim 4 birim 4 santim bir uzunluğumuz vardı. Onu y birim aşağıya öteleyeceğiz. O zaman 4 artı y kadar bir uzunluğumuz olacak. Bunun maksimum olmasını istiyor ve ben y'nin aynı zamanda 4 eksi x olduğunu buradan çıkarabilirim. Tamam. Y gördüğüm yere 4 eksi x yazarsam x artı 6 çarpı 8 eksi x olacak. Bunun türevini alıp 0'a eşitleyeceğim. Çarpımın türevini uygulayalım. Birincinin türevi 1 çarpı ikincinin aynısı artı ikincinin türevi eksi 1 çarpı birincinin aynısı eşittir 0 olacaktır. 8 eksi x eksi x eksi 6 eşittir 0'dan 2 eşittir 2x, x eşittir 1 olacaktır. Nerede kullanacağız bu 1'i? Tabii ki burada kullanacağız. Türevini aldığım fonksiyonda yazıyoruz. 1 yazarsam 1 6 daha 7, 8 eksi 1 7, 7 kere 7 49 olacaktır. Doğru cevabımız D seçeneğidir.